Başlayalım o zaman. Ben Mevlüt Sağlam. Yaklaşık 25 yıldır motosiklet kullanıyorum ve bunun yine yaklaşık 20 yılı kuryelik olarak geçti. Yani 20-25 yıldır Ankara trafiğinde motosiklet kullanıyorum. Son 8-10 yılda Kolaçan ismiyle sosyal medyada içerikler üretiyorum. Yine kuryelikle alakalı ve diğer motosiklet konularıyla alakalı içerikler üretiyorum.
İsmim Ramazan Akpınar. 40 yaşındayım. 25 yıldır Ankara'da motosikletli kuryelik yapmaktayım. 2005 yılında Türkiye'deki Kuryeler Derneği'ni kurduk.
Şimdi motosiklet ekipmanlarının bizi kazalardan koruduğunu hepimiz biliyoruz. Yani aslında ekipmanları motorcu olmayan biri bile aslında önemli bir şey olduğunu bilir. Yanlış montlar giyiyormuşuz. Bot zaten Allah'tan <laughs> kimsenin taktığını görmedik. Giydiğini görmüyoruz botları. Kimse bot giymez. Gereksiz bulurlar.
16-29 yaşında hiçbir dediğim gibi kuryelik eğitim olmayan, motosiklet sürücülüğü eğitimi olmayan arkadaşlar da bu işi yapınca bir de 50 cc motorlarla trafikte çok güçlü olmayan, sıkıntı yaşatacak motosikletlerle de kurye yapmak çok tehlikeliydi ve bunun sonucu da pandemiden bugüne kadar 20 yılda olan motosiklet kaza ölümleri sayısı maalesef 4 yılda 2 katına 3 katına çıktı. Motosiklet kazalarının sebeplerinden biri dediğim gibi motosiklet eğitiminin olmaması. Arkadaşların trafik kurallarına uymamaları. Bunlar kesinlikle onaylamıyoruz, tavsiye etmiyoruz.